Selam millet, nasılsınız? Valla ben harikayım. Uzun bir aradan sonra yeniden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün üç tane video gireceğim. Çünkü uzun zamandır kitap yorumu videosu girmiyorum. O yüzden kitap yorumlarını yüklemem lazım. Ben çok uzun zamandır kitap yorumu yapmıyorum. Çünkü çok uzun zamandır kitap okuyamıyordum. Yaklaşık bir buçuk ay kadar ben bayağı bildiğin kitap okuyamadım. Ben yani ben. Dizilere verdim kendimi, o ne diyor testleri çözdüm, bilmem neler yaptım. Daha fazla kendi hayatıma vakit ayırdım ama kitaplara zerre vakit ayıramadım. Gerçekten olmadı. Bu da İzmir Kitap Fuarı'na gitmeden öncesinde başladı aslında. İzmir Kitap Fuarı'na giderken yanımda Hakan Günday'ın Azil'i vardı. Fakat ben bunu geçtiğimiz ayın sonunda falan bitirdim. Yani ayın yirmi yedisi miydi, yirmi sekizi miydi, neydi ben bunu bitirdiğimde? Çünkü kitap okuyamadım abi. Yani yapamadım. İzmir'deyken çalışıyorsun, akşamları eğleniyorsun, kitap okuyacak vakit yok. İzmir'den Edirne'ye döndüm. İzmir'de Edirne'ye dönmek benim için soğuk duş etkisi yaptı. Bayağı bildiğin alışamama, odaklanamama, orada işte çalışıyorsun, ediyorsun, arkadaşlarınla birliktesin, inanılmaz keyif alıyorsun ve bir anda okula gitmek, oraya adapte olamak çok çok zordu. Ve sonra hayatıma birisi girdi ve e, hayatıma girince ister istemez ilk zamanlar ve birbirini tanımaya yönelik gidiyorsun. O dönem hiç kitap okuyasım yoktu. Sonra finaller başladı. Finaller başlayınca zaten okuldan iki hafta geri kalmışsın. İster istemez onu telafi etmeye çalışıyorsun. Daha yoğun, daha şey çalışıyorsun falan. Neyse ki bir sıkıntı olmadan finalleri bitirdim. Notlarım açıklandı. Tatile girdim. Tatile girdim ve işte ne kadar kitap okudum? iki, dört, altı, yedinci kitabımı okuyorum şu anda. Ki Azil'i de sonrasında okuduğumu varsayarsam eğer bayağı bildiğin sekiz tane kitap. Yani Mayıs yirmi yediden bu zamana kadar sekiz kitap benim için iyi bir rakam. Hele ki uzun süredir kitap okumuyorsam. İşte bu kitapların yorumlarını gireceğim. Şimdi e, neler aldığımı göstereceğim. Onun ardından Hakan Günday'ın Azil'i gelecek. Her hafta bir Doğan Kitap etkinliği e, sebebiyle çekeceğim ki benim o etkinliğe de bayağı bir önem vermem lazım aslında. Kendime verdiğim bir sözde elli iki haftada elli iki tane kitap okuyacağım dedim ama bayağı bildiğin kaldı. Bir ay, bir buçuk ay kadar kaldı. Bu ara böyle doğan kitapları okuyup mümkün olduğunca o elli iki haftaya, yani günümüze, güncele dönmem lazım. Onun ardından Andy Bradley'in Sıra Dışı Hikayesi. Kağıt Ev. Çok güzel kitaptı ya. Bu aralar gerçekten güzel kitaplar okudum. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Karadan Kaçanlar. Bir çocuk kitabı. Ama Aslı Tohumcu'nun. Senli ve Antabus'un yorumları gelecek. Yani Azil on dakika falan sürecekse eğer diğerinin bir yirmi dakika süreceği var. Ama iki, dört, altı tane kitap için bence yirmi dakika çok da büyük bir rakam değil. Neyse gelelim şimdi Babil nokta com'dan neler aldığıma. Ben geçtiğimiz ayda Babil nokta com'dan sipariş vermiştim ve gerçekten çok böyle hani, e, hoşuma gitmişti gelen kitaplar. Herhangi bir problem yok. Zaten içerisinde dolu dünya koruma var. Açınca göstereceğim size. Onların da videolarını çekmiştim ama bir problem olduğu için videolarda ilki silindi, ikincisi de çok kötü çekmişim. O yüzden <laughs> yayınlamadım onları. Normalde sipariş vermemem gerekiyordu benim bu ay. Yani O kadar okumam gereken kitaplar var falan ama tamamen Seray Şahiner yüzünden. Geçtiğimiz ay zaten sipariş vermemin sebebi İzmir Kitap Fuarı'nda aradığım kitapları bulamamamdı. O yüzden bir sipariş vermiştim. Daha sonra onun içerisine Antabus'u eklemeyi unuttum. Görünce tekrar sipariş verdim. Birkaç tane daha kitap ekledim. Bu sefer de Seray Şahiner yüzünden bir sipariş veriyorum. Çünkü kadın gerçekten çok güzel yazıyor. Antabus benim bu zamana kadar okuduğum en iyi toplum eleştirilerinden bir tanesiydi ki Türk kadını üzerine neler neler yapıldığını efsane anlatıyor. Oyunu falan da çok güzelmiş. Çok güzel bir kitap. Yani ne kadar yüz dokuz sayfa mı ne? Ama su gibi akıp gidiyor ve hani böyle içinizde iz bırakıyor. Oyununa da gitmeyi istiyorum. Bakalım yani bir şekilde ama hazır yeni bir yazar bulmuşum ve okumayı gerçekten çok sevdim. O yüzden diğer kitaplarını da sipariş ettim. Birkaç tane de farklı kitaplar içerisinde. Bakalım. Şimdi açıyorum kutuyu. Ya bu seferkinde niye bilmiyorum, anlamadığım bir şekilde şurada bir sarı şerit var. Daha öncesinde böyle değildi. Normalde şuradan böyle koparmalı bir sistemi vardı. Çekal sistem. Bu sefer böyle bir şey yapmışlar ama umarım, umarım, umarım. Acaba kargo patladı da kargocular mı yaptı? Bilmiyorum. Ama şuradan açacağım. Şimdi paketleme sistemleri falan gerçekten çok güzel. Ve yani şöyle burada da bir şey var. Bu olayı çok seviyorum. Çünkü yani kitaplar gerçekten çok büyük bir korumayla birlikte geliyor. Baksana abi. Şu şekilde. Şimdi şimdi içerisinden iki tane ayraç çıktı. Şöyle. Burada bir paketleme garanti kartı var. Herhangi bir problem olursa şuradaki kod, göstermiyorum <laughs> gerçi ama şuradaki kodu kullanarak garanti şeyini yapabiliyorsun. Bir tane arka kapak dergisi var. Arka kapak benim takip ettiğim güzel edebiyat dergilerinden bir tanesi. Peynir altı edebiyatı gibi. Hoşuma gidiyor. Şurada bir tane kitapçığı var. Bunu hemen hemen hep yolluyorlar. İçerisinde var. Geçen ayki siparişimde de vardı. Arka kapağın yeni sayısı. Puslu Kıtalar Atlası'nı inceliyorlar bu sefer. Ve gelelim kitaplara. İlki benim böyle gördüğüm zaman gerçekten hani merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. D N R'da da biraz incelemiştim. Alayım mı almayayım mı diye çok düşündüm. Çünkü e, birçok insanın kitabı var. Yeni çıkan kitapları var. Ama hani böyle şey yapmıyorum. Cihan Barbur mesela benim okuduğum için memnun olduğum yazarlardan bir tanesi. Hem müzik kariyerini seviyorum. Hem de kitaplarını da gerçekten çok beğendim. Onun da en son çıkan kitabı Baba Öyküleri aldım. Yazar işte e, ünlülerin babalarıyla ilgili hikayelerini anlatıyordu. Onu merak ediyorum. Aldım. Birazcık da okudum. Güzeldi. Çatıdaki Çimenleri çok çok beğenmiştim. Ghost, Gonca Vuslateri'nin de bir kitabı çıktı. Manik Serçe. Onu da inceledim ama e, şiir kitabıydı. Şiir kitaplarını öyle çok benimseyerek şey yaparak oku- okuyamıyorum. Tamam, Cihan Barbur'un da içerisinde e, şiirleri vardı ama öyküleri de vardı ki şiirleri de öyle çok şiir gibi değildi ve güzeldi. O yüzden hoşuma gitmişti.
Nejat İşler'i merak ediyordum. Ne olur şiir kitabı olmasın dedim. Aldım, inceledim falan. Güzel hikayeleri var içerisinde. Kendi hayatından hikayeler anlatıyor. O yüzden aldım. Merak ediyorum bu kitabı. Bu yaz okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitap Ece Temelkuran'ın Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. Ben de aslında Ece Temelkuran'ın Muz Sesleri kitabı vardı. Yani okunmamış, bekleyen. Ben Ağrı'nın Derinliği ve ee, Düğümleri Üfleyen Kadınları okumuştum. İkisini de gerçekten çok beğenmiştim. Hatta Ağrı'nın Derinliği benim gibi işte siyasi kitapları sevmeyen birisi için bile gerçekten çok güzel gelmişti. Çok hoşuma gitmişti. Düğümleri Üfleyen Kadınlara zaten bayıldım. Muz Sesleri için birazcık daha bekle. Diğer kitaplarını oku, ondan sonra okursun. Hani belki şu an seni tatmin etmeyebilir dediler. O yüzden okumak da istiyordum bu yaz Ece Temelkuran. Bütün Kadınların Kafası Karışıktır'ı aldım. Gelelim diğer kitaplara. Diğer üç kitap Seray Şahiner'in kitabı. Ben dediğim gibi Antabus'u çok beğendiğim için ve Seray Şahiner'i keşfettiğim için çok memnun olduğum için diğer kitaplarını da aldım. Bunlar da büyük ihtimalle harika toplum eleştirileri verecek bana. Çünkü ben seviyorum bizim toplumu eleştiren ya da diğer toplumları o eleştiriyi görmeyi seviyorum ki eğer bunlar gerçekten güzel yapılmış eleştirilerse böyle tadından yenmiyor. İlki Reklamı Atla. İkinci kitap Yunus Nadi Öykü Ödülü almış iki bin on ikide. Ee, hanımların dikkatine. Ki bunun içerisinde de güzel şeyler var. Ya işte kadınlar üzerinden yürüdüğü zaman hele efsane olur. Diğeri de Gelinbaşı. Bu da incecik bir öykü. Sanırım Reklamı Atla denemeydi. Evet, bunlar deneme yazıları. Diğer ikisi öykü. Bakalım Antabus kadar seveceğimi düşünüyorum. Öyle. Bu kadar. Kısacık bir video oldu. Bunun sonrasında zaten diğer videolar gelecek. Üst üste arka arkaya yükleyeceğim. <laughs> Sıkıntı olmayacak. Babil nokta com'u eğer hala alışveriş yapmadıysanız oradan kesinlikle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bu kadar büyük işte güvenlik şeyleriyle falan geliyorlar ki herhangi bir sıkıntı olduğu zaman da kartıyla birlikte başvurduğunda sana geri dönüş yapıyorlar. Öyle. Şimdi kendinize iyi bakın. Birazdan Hakan Günday Azeri yorumuyla görüşene kadar. Bye bye.